Merhaba arkadaşlar, ben Alper. Minecraft'ta bugün sizlerle birlikte maden makinesi yapacağız. Neden maden makinesi yapıyoruz? Çünkü Skyblock'ta yaptığım maden makinesini o kadar çok sordunuz ki ben dedim ki o zaman bunun bir videosunu çekip yayınlayalım. Çünkü bu yaptığımız maden makinesiyle birlikte de zaten eğer siper büyünüz falan varsa deli dehşet bir şekilde kazıp ısılabiliyorsunuz. İşinizi çok fazla göreceğini düşündüğüm bir makinedir. O zaman hızlıca yapılışına geçelim. Siz de o sırada kanala abone olup beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. iki, dur bakayım kaç olduk? bin iki yüz otuz beş mi? otuz altı mı ne aboneyiz? Gayet güzel ilerliyoruz. Desteğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Şimdi öncelikli olarak arkadaşlar altı çarpı on yapıyoruz. E, piston yerleştireceğiz. Yüksekliği altı olacak, genişliği on olacak. iki. Abicim uçabilirsen. üç, dört, beş, altı. Buraya geri kalan tarafları da on yapacağız. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bunların içlerini dolduruyoruz. Şimdi altı çarpı onluk duvarımızı oluşturduk pistonlardan. Ardından sağdakine geliyoruz. Ucunu bir tane kırıyoruz. Buraya bir tane, nerede baktığı hiç fark etmeksizin bir tane redstone meşalesi atıyoruz. Ardından buraya çıkartıp, hatta e, böyle yapmayalım. Öncelikle pistonların arkasından ikinci sıraya bütün taşları dizeceğiz. Şu şekilde yapacağız. Ardından bir üst kademesini çekeceğiz. Yani tamamen gö-, e, görünümü bu şekilde olacak. Şimdi arkadaşlar burası önemli. Buraya geliyoruz. Önce bir tane buraya taş atıyoruz. Sonrasında ardından şuradan redstone'larımızı öncelikle çekelim. Nereye kadar gideceğimizi falan bir iyice görelim. Hesabını yap, kitabını yapalım. Sonrasında kafamız rahat etsin. Geliyoruz buradan. İlk alttaki pistonların hepsine redstone'ları bağlıyoruz. Sonrasında şu aşağıdaki redstone'a bakıp üstüne bir tane cam yerleştiriyoruz. Ardından buradaki camın üstüne bakıp, e, redstone üstüne bakıp bir tane cam yerleştiriyoruz. Ardından buraya bir tane redstone yerleştirip üstüne bir cam daha yerleştiriyoruz. Sonrasında burada ikinci kattaki cama tıklayıp redstone'ları buradan buraya bağlıyoruz. Neden? Çünkü camlar biliyorsunuz ki iletken. Yani redstone kesilmesi olmuyor ama bunun yerine taş kullanırsanız bu sefer bu tarafa doğru şey gitmeyecek, sinyal gitmeyecektir. Şimdi burası önemli. Buradan şöyle iki tane çıkıyoruz. Ardından bu tarafa doğru dönüyoruz. Buradan bir tane daha geliyoruz. Sonrasında aşağısına bir tane zigzag oluşturuyoruz. Şuradakini kırabilirsiniz. Sonrasında üstüne bir tane e, redstone tozları yerleştirip buraya bir tane yenileyici atıyoruz. Neden? Çünkü gün, e, sinyalimizin gücü yetmiyor artık. Sonrasında buraya da tekrardan dolduruyoruz. Ardından bir tane kontrol için şöyle e, şuraya bir sur çekiyoruz. Bakalım bütün hepsi çalışıyor mu çalışmıyor mu? Eğer bunu itekliyorsa problem yoktur. Hepsini itekledi. Demek ki sistemimiz güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi arkadaşlar bizim pistonlarımız on üç blok itekleyebiliyor. Yani en, en fazla itekleyebilecekleri blok mesafesi on üç. Neden on üç diye hesaplıyoruz? Çünkü yukarıdan aşağı gelecekler. Eğer aşağıya doğru çok basarlarsa redstone'umuzu kıra-, kırabilirler. Kırarlarsa da sistemi tekrardan baştan yapmak zorundayız. Bu da sizin için hezimet olur. Gerek yok o yüzden. Buraya geliyoruz. Şu redstone'u şimdilik kırıyoruz ki sinyal ç-, çalışmasın. Buraya geliyoruz. bir, iki, üç, on iki, on üç. Şu an on üçüncü blokta duruyorum. Ardından şimdi bunun tam bu bulunduğumuz noktanın üstünden iki blok yükseleceğim. Ardından alttaki bloğu kırıyoruz. Ardından bu tarafa doğru on tane çıkıyorum.
Ve alttan bunlara bakıp normal dümdüz piston yerleştiriyoruz. Başka bir şey yerleştirmemize gerek yok. Sonrasında taşları buradan kırmaya gerek var mı? Şimdilik dursun. Buna elleşmiyoruz. Burası da birazcık dursun. Ardından buraya gelip şuradaki çentikten dışarıya çıkıyoruz. İkincisinden. Burayı da böyle ona kadar çıkartıyoruz. Hemen ardından elimizde pistonlarımızı alıp yapışkan pistonları onları da buradan çekiyoruz. Şimdi sizde eğer uçma yoksa Adafly açıp Adafly'dan alabilirsiniz ya da uçuş market falan vardı. Uçuş marketten alabilirsiniz. Bunlar sizin için sorun olacağını sanmıyorum. Şu an sistemimiz bu şekilde tamamen hazır. Üstündeki altınları kırıyorum. Aşağıdaki taşları da kırdıktan sonra hemen geliyorum. Şimdi buraya kadar her şey tamam. Şuradan bunların arkasından iki blok dışarıya doğru çıkıyoruz. Öncelikli olarak. Burası bir hazırda dursun. Elimizi ayağımızı karıştırmasın diye. Ardından bunların kenarlarından şöyle iki blok hatta üç blok aşağı iniyoruz. Pistonlardan aşağıya doğru. Sonrasında şimdi pistonlarımızın tam şu yanına lavlar gelecek. Lavlar bu tarafa gelecekse hemen şu aşağı kısmı tam şu tarafa doğru bir e, şey oluşturmamız lazım. Su teknesi oluşturmamız lazım ki suları buraya koyup lavlardan taşa dönüştürebilelim. Hemen burayı bu şekilde yaptık. Şimdi siz bu sistemi yaparken burayı komple aşağısını öncelikle kapatmanızı tavsiye ederim. Neden? Çünkü su aşağıya dökülüp de meşaleleriniz ya da başka sistemleriniz varsa bozulmasını istemiyorum. Ondan sonra kenarlarını da şu şekilde kapatıyoruz. Yani bunu yapmak birazcık tarif ederken de zorlanıyorum. Çünkü e, tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Ben bu şekilde ilerliyorum. Siz daha kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. O şekilde yapabilirsiniz tabii ki. Ardından buraya gelip taşları diziyoruz. Şimdi merdivenlerimizi koyduk. Merdivenlerin hemen içerisini sularla kaplıyorum. Ardından suların üstünü hemen böyle taşlarla kapattıktan sonra pek bir sorunumuz, derdimiz, tasamız kalmayacak. Şöyle yaptık mı tertemiz, mis gibi. Ardından geliyoruz. Şimdi oyunda lav pahalı. Lav pahalı olduğu için de ne yapıyoruz? Böyle tasarruflu kullanacağız. üç tane kullansanız bile yeter. Şimdi biz on yaptık. Önce şuradan iki boşluk bırakalım. Ardından şuradan iki boşluk bırakalım. Bir de bunu tam şöyle orta gelecek şekilde denk olabilmesini sağlayabileceğimiz şekilde yaparsak buradaki tüm suların üstüne lavların aktığını görebiliriz. Şimdi buraya kadar hiçbir şekilde sorunumuz kalmadı. Şimdi şurası neresi? Bu kısım. Şu kısmı kırarsak zaten aşağıda taşların oluştuğunu da görebiliriz artık. Gördüğünüz gibi taşlar oluşmuş. Şimdi bizim sistemimizde ne olacak? Yapışkan piston bu taşı çekecek. Ardından pistonlar bunları aşağıya basacak. Tamamen buraya kadar doğru. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Şimdi eğer ki burası sıkışırsa, e, tüm sistem ağzına kadar dolarsa arkadaki yapışkan pistonlar sisteme hala itmeye devam ediyor. E biz de bunu eğer iterlerse suların yok olması anlamına geliyor. Lavımız burada duruyor, suyumuz burada duruyor. La, suların hemen arkasına geliyoruz. on tane obsidyen yerleştiriyoruz ki pistonlarımız zaten obsidyenleri itemeyeceği için problem olmayacaktır. Şimdi arkadaşlar e, yukarıdaki sistemi çalıştırmaya geldi sıra. Şuradan şöyle birazcık uzaklaşıyorum. Şuradan şöyle bir e, tam şu hizadan dört çarpı ikilik bir alan oluşturuyoruz. Ardından bunun üstüne şöyle bir e, platform oluşturup sistemimizin çalışmasını kolay bir hale getirebilelim diye. Hatta şunları kırıp direkt şuradan şöyle yaparsak bence gayet tatlı. Şöyle ufacık bir boynuzumuz olacak burada. Ardından bu makinelerin arkasına gelip pistonların hepsinin arkasına bir tane repeater yerleştiriyoruz. Ardından bunları full gecikmeye ayarlıyoruz. Ardından bunların arkasına ise redstone'ları bağlıyoruz. Bu tam redstone'ları bağladığımız yerde pistonların tam arkasında ortada bir yeri ayarlayacağız. Gözümüze kestireceğiz. Diyelim ki şurası. Buraya geliyoruz. Bir tane daha redstone yenileyici basıyoruz. Ardından bunun arkasından da şu tarafa doğru uzanacak bir şekilde bir kol yapıyoruz. Bunu da şuradan şöyle uzatabilirsiniz. Yukarı kısma geldiğimizde ise hemen buraya geliyoruz. Şu arkadaki kısımdan şöyle ufacık bir boynuz bu taraftan çıkarttırıyoruz. Sonrasında bunu da şöyle getirip şuradan şöyle ortaya bağlayacağız. Bu şekilde yaparsak bence işimizi görecektir. Yani ne oldu? İki tane şuradan çıktık çentikten. Ardından yukarıya doğru redstone'larımızı döşeyeceğiz. Şöyle geliyoruz, bu tarafa doğru dönüyoruz. Buradan redstone e, şeyi veriyoruz, repeater veriyoruz ve bu da hiç açılmayacak. Sıfır tikli olacak. Sonrasında pistonlarımızın üstüne koyuyoruz bunları da. Şu an sistem tamamen bitti. Ardından buraya geliyoruz. Tam şuradan şöyle sinyalimizi alacak. Buradan böyle döndürecek. Bu taraftan tekrardan saplayacak şekilde ayarlıyoruz. Bunları full tick açıyoruz. Hemen ardından redstone tozlarını yerleştirip şuraya bir tane şey attığımız anda oldu mu? Evet oldu. Şu an gördüğünüz gibi sistem çalışıyor. Bak aşağı itti. Buradakiler onları çekti. Oluştu, aşağı itti. Hatta şuradan da şöyle göstereyim size. Muhteşem şekilde çalışıyor. Hiçbir şekilde durduraksız ilerleyecektir. Olağanüstü on numara beş yıldız makina. Şöyle hatta birazcık seyredelim. Şu aşağıya kadar komple gelsinler biraz. Gördüğünüz gibi aşağıya itti hepsine. Sonrasında bunlar da deyip bu tarafa doğru öne doğru fırlattılar. Sistem bu şekilde çalışıyor. Bu kadar basit. Peki siz bu sistemi nasıl durduracaksınız? Şuraya gelip bir tane şalter açar, atarsanız bu sistem şu an sinyali alıyor. Bu tarafa iletiyor ama şu an gördüğünüz gibi hiçbir şekilde hareket yok bu tarafta. Bu şekilde de sistemi kapatıp açabilirsiniz. Arkadaşlar sistem bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olup beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Ee, eğer ki böyle adaya gelirseniz de oyuna girerseniz de selam vermeyi unutmayın. Hoşça kalın.